Arkadaşlar merhaba. Evde boks yaparken, yani boks antrenmanlarında evde kendinizi geliştirebileceğiniz teknikleri, kombinasyonları bugün göstermeye çalışacağım. Umarım herkese katkısı olur. Çünkü birçok bizi takip eden arkadaşımız salonlara gitmiyorlar ya da bulunduğu bölgede salon olmadığı için evde bireysel olarak kendisi çalışıyor. Biz de bu şekilde üyelerimize bir katkıda bulunmak istedik. O yüzden bu videoyu hazırlıyorum. Tabii ki bizimle beraber katıl butonu aracılığıyla benden ders alanlar da var. Bunu da belirteyim. Sizlerden de benden ders almak isteyen olursa katıl butonuna bekliyorum. Katıl butonunda başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye programlarımız var. Beklerim oraya da. Şimdi evde çalışırken arkadaşlar tabii ki bir odada, bir depoda vesaire çalışacağız ama mutlaka ısınmamızı, her zaman söylediğim gibi ısınmamızı yapalım ve antrenman bitiminde de mutlaka soğumamızı yapalım. Yani ısınma, antrenman ve soğuma, bunu kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Ve başladığımızda arkadaşlar gardınızı siz kendiniz belirliyorsunuz zaten. Hani örneğin solaksam ters gard, salaksam düz gardda, ama özellikle gardı belirledikten sonra evde kendinizi geliştirmeniz için ayna olursa iyi olur karşınızda ama ayna yoksa da hayali bir şekilde çalışabilirsiniz. Ve boksta temeldir zaten. Temel boks hareketlerini kesinlikle sürekli çalışmamız gerekiyor. Zaten 3 tane yumruk var. Direkt, ismi gibi direkt attığımız yumruklar. Aparkat, alttan çeneye vurduğumuz yumruklar, yani aşağıdan yukarıya doğru ve kroşe, yanlardan vurduğumuz yumruklar. Bir de gövdeye de vurduğumuz body shot yumruklarımız var ama biz de evde çalıştığımız için daha çok surat seviyesine çalışacağız. Torbada çalıştığımızda body shot yumruklarını kullanacağız. Şimdi evde çalışırken arkadaşlar öncelikle kendinize bir alan oluşturun ve o alanda antrenman yaparken birinci kural şu olsun: kesinlikle dans edeceğiz. İki seçeneğimiz var. Durağan dans edeceğiz, hareketli dans edeceğiz. Bunu belirlerken bunu aslında kilonuz da belirleyebilir ya da enerjinize göre de ayarlayabilirsiniz. Örneğin hafif kilosun, tabii ki hareketli dans edeceksiniz. Benim gibi 90-100 kiloysanız biraz daha hafif tempoda dans edeceğiz. Şimdi ilk kombinasyonumuzu yapalım.
Sol sağ, sol sağ. Şimdi az önce gösterdiğim gibi direk, aparkat ve kroşe. 3 tane, 3 çeşit yumruğumuz var. Biz kendimizi geliştirmek için bu 3 çeşit yumruğu harmanlayacağız. Yani bu yumruklardan kombinasyon oluşturacağız. Ama özellikle yeni seviyedeki arkadaşlarım tutup da ileri seviye kombinasyonları çalışırsa gelişemez. Yani herkes kendi kıvamına göre, ki zaten bu videoyu da yeni seviye ya da orta seviyedeki arkadaşlarımız için yapıyorum ama ileri seviyedeki bir sporcular da bunu çalışabiliriz. Şimdi bakın, sol sağ, sol sağ, yani sol sağ direk, sol sağ kroşe. Ve kroşeleri kullanırken arkadaşlar biz torbada çok uzak mesafede yumruk attığımızda bunu yaparız. Yani avuç içi bize bakar ama burada boşta olduğu için yakın mesafe yapacağız ama bu yakın mesafede yumruk çok çeneme yakın olmayacak. En az 2 karış önde olacak ve hangi yumruğu atarsam atayım diğer yumruk mutlaka çeneye gelecek. Yani bizim şu çene bölgesi kalemiz. Ve bu kaleyi kesinlikle askersiz, yani yumruksuz bırakmamamız lazım. Buna dikkat edeceğiz. Devam edelim. Sol sağ, sol sağ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ve burada şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Örneğin sol sağ, sol sağ. Aa, öğrendim tamam. Bu yok arkadaşlar. Bunu sürekli tekrar halinde yapmamız gerekiyor ve bir diğer aşamayı da sona doğru göstereceğim. Bunları sürekli tekrar halinde yapmamız gerekiyor ki kendimizi geliştirebilelim. Bir daha yapalım. Sol sağ, sol sağ. Burada da şuna dikkat edeceğiz. Bütün yumruklarda böyledir ama karşıda hedef belirleyeceğiz kendimize ve yumruklarım çenemle o hedef arasında bir çizgi, bir şerit düşünün, gidip gelecek. Yani vurduktan sonra aşağı indirmeyeceğim ya da vurduktan sonra göğse düşürmeyeceğim yumruklarımı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde çalışacağız. Şimdi hocam bu kadar mı? Tabii ki değil arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Sol sağ direk kroşe yaptık ama bu sefer sol sağ direğe aparkat ekleyelim. 1, 2, 3, 4. Bir de şu hatayı da söylemeden geçmeyin. Muhtemelen yapacaksınız çünkü. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu değil de hani çorap söküğü gibi akıcı bir şekilde yapmanızı öneririm. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Ve en önemlisi az önce de belirttiğim gibi karşıda bir nokta belirliyorum. Direkt yumrukları da oraya atıyorum. Aparkatı da oraya atıyorum. Ve aparkat yumruğu atarken böyle aşağıdan elimizi hani suya daldırıyormuşuz gibi değil. 1, 2. Göğüsten aşağı çok inmeyecek. 1, 2. Sol sağ direk, sol sağ aparkat. Sol sağ direk, sol sağ aparkat. Gördüğünüz gibi bir yumruk gittiğinde öbürü mutlaka çenede oluyor. Evet. Bir diğer kombinasyonu yapalım. Bu sefer sol sağ direk, sol sağ kroşe, sol sağ aparkat. Ama bunların hepsini nizami bir şekilde yapalım. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hep aynı noktaya atmaya çalışıyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ve son olarak bunları yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sizler de bu çalışmalara eklemeler yapabilirsiniz. Örnek, ben sol sağ direk başladım. Aparkat işte sol sağ direk, kroşe ekledim. Siz şunu yapabilirsiniz. Sol sağ aparkat, sol sağ direk. Sol sağ aparkat, sol sağ kroşe. Yani bunların önceliği fark etmiyor çok. Siz yeter ki kendinizi geliştirin ve evde antrenman yapın. Bu konu önemli. Yoksa hani aparkatı işte ilk önce çıkarttığımda daha mı iyi kroşe, öyle bir şey yok arkadaşlar. Kendinizi bütün yumruklarda geliştirmek istiyorsanız hepsini eşit şekilde çalışmanız gerekiyor. Ve bunları dediğim gibi sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Evde çalışırken bunlara dikkat edeceğiz. Birkaç arkadaşımız soruyordu. Hocam evde dumbbell'la da çalışabiliriz. Çalışabilir miyiz? Tabii ki çalışabilirsin. Az önceki hareketleri, boşta çalıştığın hareketleri aynı şekilde dumbbell'la da yapabilirsin evde. Sadece şuna dikkat edeceğiz. Çok ağır dumbbell'ları kullanmayacağız. Örneğin ben tutup şu anda 95 kiloyum. Tutup 2 kiloluk dumbbell'larla çalışmam benim kaslarıma zarar verecektir. O yüzden ben hep söylüyorum, ağır kilodaki arkadaşlarımız 1,5 kilo, 1 kiloda kullanabilirler. 1,5 kiloluk dumbbell'larla çalışacaklar. Ama 60 kilo, 70 kilodaki arkadaşlarımız mutlaka 1 kiloyu geçmesinler. Yani 1 kiloyu geçmeleri sıkıntı olabilir. Ona dikkat edelim. Bir de şu detayı da geçmeyeyim. Örneğin evde çalıştık boşta. Daha sonra dumbbell'la çalıştık. Dumbbell'la çalışırken daha fazla hata yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü ağırlıkla çalışmak biraz daha zordur. O kası o şekilde, yani tam nizami bir şekilde çıkarmak biraz daha zordur. Sizler de bu konularda az hatayla yapmaya çalışacaksınız ve Dumbbell'dan sonra, yani dumbbell'la çalıştıktan sonra mutlaka dumbbell'ı kenara bırakıp bir de aynı şekilde boşta da çalışmanızı tavsiye ediyorum. Yani çalıştık boşta dumbbell'la yapacağız. Daha sonra bir daha boşta çalışacağız. Bunlar önemli. Bunlara dikkat edin. Dediğim gibi evde çalışırken bu kombinasyonları bolca yapalım çünkü gerçekten de bizi geliştirecek 3 tane temel hareket var zaten yumruk. Bunları da harmanlayıp çalışabiliriz arkadaşlar. Ben ikili gösterdim ama şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela sol direk, sağ aparkat, sağ direk, sol aparkatlar. Ama benim nacizane tavsiyem onlar biraz daha üst düzey sporcular yapsın. Özellikle yeni başladıysa 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 ya da 1, 2, 3, 4. Örneğin sol sağ aparkat, sol sağ kroşe, sol sağ direk, sol sağ aparkat, sol sağ kroşe, sol sağ direk. Bunların hepsini birbirine harmanlayabilirsiniz. Bu arada antrenmandan sonra mutlaka mekik çalışın arkadaşlar. Kesinlikle mekik çalışın. Bakın ben kendim de bugün antrenman yaptım sabah. Normalde biraz göbek vardı bende de, özellikle maç da var şimdi. Antrenman yaptıkça zaten kilo kaybınız olacak. Ve son olarak beslenme ve uykuya da çok çok dikkat edin. Evde bu şekilde çalışıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu birinci aşama bu arada. Hani dediğim gibi başlangıç seviyesi ya da orta seviye. Tabii ki eski sporcular da yapabilir. Örneğin ben de antrenman yapıyorum. Çünkü bunun sonu yok. Daha hızlı, daha kuvvetli, daha hızlı, daha kuvvetli vurmaya çalışıyorum. Haliyle bunun da bir sınırı olmadığı için sürekli çalışıyorum. Yani kendimizi sürekli antrenmana vereceğiz, odaklanacağız. Gelişmemiz için de programlı bir şekilde çalışacağız. Az önce de belirttiğim gibi beslenme ve uykuya da dikkat edersek hızlı bir şekilde gelişiriz. Umarım katkı sağlar arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi antrenmanlar diliyorum.